Evet sevgili gençler merhaba. Derslerimiz devam ediyor. Toplumsal yardımlaşma ve dayanışma konusundayız. Birlikte daha güçlüyüz başlığıyla konumuzu işlemeye başlayacağız. Derse başlamadan önce bir hatırlatmada bulunayım. Ee, kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmanızı, eğer aboneyseniz de arkadaşlarınıza tavsiye etmenizi istiyorum. Böylece e, kanalımızdaki bilgiler ve dersler daha geniş kitlelere ulaşır sevgili arkadaşlar. Hemen vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Evet arkadaşlar, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in çok güzel bir hadisi var. İnsanların hayırlısı insanlara faydalı olandır diye bir hadis. Burada yardımlaşma unsuru ön plana çıkarılıyor. İnsanların birbirlerine yardım etmesi toplumsal dayanışmayı da arttırıyor. Bununla ilgili detaylara geçelim. Arkadaşlar, yardımlaşmak nedir? Birlikte çalışmak ya da birbirine yardım etmek anlamına geliyor. Takım çalışması bir yardımlaşma örneğidir. Mesela biz yalnızken bazı şeyleri yapamayabiliriz. Bazı şeylere yeteneklerimiz ya da enerjimiz yetmez. Ama yeteneklerimizi ve enerjimizi arkadaşlarımızla, dostlarımızla, akrabalarımızla, kardeşimizle belki birleştirirsek burada çok güzel işler ortaya çıkarılabilir. Bizim yeteneğimiz ya da bilgimiz olmayan konularda yardım alabiliriz. Kendimize ait bilgi ve yeteneği de başkasıyla paylaşabiliriz. Başkasının yetenek ve bilgisiyle birleştirebiliriz. Bu şekilde yardımlaşma anlamında birlik ve beraberlik sağlanır ve daha güzel işler ortaya çıkar. Arkadaşlar, dayanışma bir topluluğu oluşturan duygu, düşünce ve ortak çıkarların birbirleriyle karşılıklı bağlanması anlamına geliyor. Dayanışma nedir? Bir topluluğu oluşturan insanlar içerisinde duygu, düşünce ve ortak çıkarlarda birleşme anlamına geliyor. Birbirlerine karşılıklı bir bağlılık anlamına geliyor. Toplumsal dayanışma ise toplumun kurum ve kuruluşlarıyla ortak değerlerde birleşmesi ve birlikte hareket etmesi demektir. Mesela şu anda ekranda, görsellerde Kurtuluş Savaşı'ndan bazı kareler var. Arkadaşlar, Kurtuluş Savaşı Anadolu halkının birbiriyle yardımlaşması sonucunda kazanıldı. E, ileride göreceksiniz tabii e, üst sınıflarda, sekizinci sınıfta özellikle Tekalif-i Milliye emirleriyle halk e, orduya yardım etti. Sakarya Savaşı öncesinde e, bu yardımlaşma başladı ve büyük taarruz öncesinde üst düzeye çıktı ve hem Sakarya Savaşı'nın, Sakarya Meydan Muharebesi'nin kazanılmasında e, hem de büyük taarruzun kazanılmasında, Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nin kazanılmasında etkili oldu. Demek ki yardımlaşma ile büyük işler ortaya çıkabiliyor. Toplum büyük işlere imza atabiliyor arkadaşlar.
Evet, dayanışma toplumlar arasında, millet içerisinde ve milletler arasında da olabilir. Kurtuluş Savaşı yıllarında az önce söyledik, Türk milletinin dayanışması ile düşman yurttan kovulmuş ve vatan tamamen kurtarılmıştır sevgili gençler. Selçuklu ve Osmanlı döneminde bir sadaka taşı geleneği vardı sevgili arkadaşlar. Cami ve çeşme yanlarında yardımlaşma amacıyla sadaka taşları bulunurdu ve bu sadaka taşlarını arkadaşlar yardım etmek isteyenler para bırakırdı. Ee, ve ihtiyacı olanlar da sadaka taşlarından ihtiyaçları nispetinde, ihtiyaçları ölçüsünde yardımı alabilirlerdi. Bu şekilde veren el alan elden haberdar olmazdı. Yani yardım çok samimi bir şekilde yapılırdı. Aynı zamanda yardıma ihtiyacı olan kişi de kimseye görünmeden, utanmadan, sıkılmadan yardımı alabilirdi. Yani bu aslında Selçuklu ve Osmanlı'da, yani Türk tarihinde merhametin simgesi haline gelmişti arkadaşlar. Bu sistem aslında bir tür yardımlaşma örneği ve günümüzde de benzer örnekler devam ediyor. Nasıl devam ediyor? Mesela görmüşsünüzdür, fırınlarda askıda ekmek uygulaması yapılmaktadır diye bazı ibareler yer alır. Ne yapar büyüklerimiz? Oraya para bırakırlar. Askıda ekmek için para bırakırlar ve ihtiyaç sahibi olanlar da oradan ekmek temin edebilirler. Bu da bir yardımlaşma örneğidir. Şimdi Konya Selçuklu Değerler Eğitim Projesi kapsamında e, okullarda bir etkinlik gerçekleştirilmiş arkadaşlar. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. İtimat Bakkaliyesi köşesi kuruldu Konya'da bazı okullarda. İtimat nedir? İtimat güven demektir arkadaşlar. Öğrenciler doğruluk bölümünden aldıkları ürünün ücretini kasaya koyuyor ve para üstünde yine kendileri alıyorlar. Yardım yapmak isteyen öğrenciler ise aldıkları ürünlerin bir kısmını cömertlik bölümüne bırakıyorlar ve böylece okulda beslenme getiremeyen veya e, o gün ihtiyacı olan arkadaşlarına yardım etmiş oluyorlar arkadaşlar. Şimdi bu hem bir yardımlaşma örneği hem de e, cömertlik bölümünden hareketle de şunu da söyleyebiliriz. Cömert, cömertlikle ilgili de e, önemli bir etkinlik arkadaşlar. Sadaka taşı ve itimat bakkaliyesi arasında bir benzerlik söz konusu olabilir değil mi arkadaşlar? Yani yardıma ihtiyacı olanlarla yardım etmek isteyenleri buluşturan bir nokta haline gelmiş. Evet, e, atasözlerinde de e, yardımlaşmanın Önemi vurgulanmış biliyorsunuz bazı atasözlerimizde. Mesela bunlardan birisi komşu komşunun külüne muhtaçtır. Bir diğeri de bir elin nesi var, iki elin sesi var şeklinde ifade edilmiş atalarımız tarafından. Evet arkadaşlar, komşu komşunun gerçekten de külüne muhtaçtır. Yani insanlar komşularıyla yardımlaşırlar ve bu nedenledir ki bir e, atasözü daha var. Ev alma, komşu al diye e, çok özlü bir söz daha var sevgili arkadaşlar. Demek ki yardımlaşma komşular arasında, akrabalar arasında, arkadaşlar arasında insanları hem birbirlerine yaklaştırır hem de bir başkasının sıkıntısını gidermek hem psikolojik olarak hem manevi olarak bize huzur sağlayabilir sevgili gençler. Evet, insanlar beslenme, giyinme, barınma, eğitim, sağlık gibi ihtiyaçlarını karşılamak için kurumsal bir düzene gereksinim duyarlar. Sosyal yardımlaşma ve dayanışma bu ihtiyaçları karşılamak üzere ortaya çıkan toplumun ekonomik yapısını dengede tutan, birlik beraberliği arttıran değerlerdir arkadaşlar. Bu değerler kapsamında yapılan bazı faaliyetler var. Bu faaliyetler toplumun refah düzeyini ve toplumsal huzuru arttırır. Sosyal yardımlaşma ve dayanışma maddi yardımlarla yapılabileceği gibi manevi destekle de yapılabilir sevgili arkadaşlar. Komşumuzun iyi gününde, kötü gününde onun yanında olmak, karşılaştığımız kişilere selam vermek, e, bu da manevi bir destektir sevgili gençler. Yani yardımlaşma deyince aklımıza sadece maddi değerler gelmesin. Manevi değerler de yardımlaşma örneği olarak sunulabilir. Yani selamlaşmak, tebessüm etmek, yine e, komşumuzun ya da bir yakınımızın kötü gününde ona destek olmak yardımlaşma örneğidir. Manevi bir yardımlaşma örneğidir. Bu da toplumu birbirine kaynaştırır, toplumu birbiriyle kaynaştırır ve toplumsal değerleri en üst düzeyde tutar, refah düzeyini ve toplumsal huzuru arttırır sevgili gençler. Evet, burada bir ifade var. Diyor ki okulumdaki arkadaşlarımla Her İnsan Özeldir projesi kapsamında çevre okullardaki özel eğitime ihtiyaç duyan arkadaşlarımızı ziyaret ettik. Onlara Hanoi Kulesi, Hedef beş, Katamino gibi akıl oyunlarını öğrettik ve beraber oyunlar oynadık. Arkadaşlarımızın başarabilme duyguları ve mutlulukları gözlerinden okunuyordu diyor. Arkadaşlar bakın burada manevi bir destek var değil mi? Manevi bir destekle arkadaşlarının başarabilme duygusunu ortaya çıkarıp onlarla birlikte güzel vakit geçirmişlerdir. İnsanların sadece maddiyata ihtiyacı yoktur arkadaşlar. Maneviyata da psikolojik olarak iyi bir ruh haline de ihtiyaçları vardır. Bu nedenle insanlara yardımcı olmak sadece maddi değerlerle olmaz, aynı zamanda manevi değerlerle de insanlara destek olabiliriz.
Evet, sivil toplum kuruluşları gönüllülük esasına dayalı olarak bazı çalışmalar yaparlar ve toplumda dayanışmanın ortaya çıkmasını sağlarlar. Maddi zorluklar çeken öğrencilere eğitim alanında fırsat eşitliği sağlayan bazı sivil toplum kuruluşları vardır. Mesela Türk Eğitim Vakfı bunlardan biridir. Bizim çevremizde de bazı sivil toplum kuruluşları öğrencilere burs imkanı sağlar ve öğrencilere yardımda bulunabilir. Evet, dikkat ederseniz sivil toplum kuruluşları gönüllülük esasına dayalı. Bunu belirtelim tekrar. Sivil toplum kuruluşlarının üyeleri gönüllülük esasına dayalı olarak çalışırlar ve toplumda dayanışmanın oluşmasına katkı sunarlar. Sivil toplum kuruluşlarının önemli bir özelliği yardımlaşma ve dayanışmayı arttırmaktır. Sevgili arkadaşlar, bunu ifade edelim. Evet, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde yaptığı vatan hizmeti esnasında şehit olan veya herhangi bir şekilde, herhangi bir nedenle hayatını kaybeden Mehmetçiklerin bakmakla yükümlü oldukları yakınları ile gazi ve engelli Mehmetçiklere destek olmak amacıyla Mehmetçik Vakfı faaliyet göstermektedir. Mehmetçik Vakfı da toplumsal dayanışmanın örneklerinden biridir sevgili arkadaşlar. Şehit olan askerlerin, e, Mehmetçiklerin bakmakla yükümlü oldukları yakınları ile gazi ve engelli Mehmetçiklere destek olmak amacıyla Mehmetçik Vakfı faaliyet göstermektedir sevgili arkadaşlar. Evet, ülkemizde birçok e, sivil toplum kuruluşu var. Az önce belirttik. Sivil toplum kuruluşlarının temeli e, ya da fikri altyapısı Türk devletlerindeki vakıf geleneğine dayanmaktadır arkadaşlar. Türk devletlerinde bir vakıf geleneği vardı değil mi? Vakıflar toplumsal dayanışmanın sağlanması için ihtiyaç sahiplerine ulaşılması adına kurulmuş olan e, toplumsal yardımlaşmayı sağlayan yapılardı. E, günümüzde de sivil toplum kuruluşlarının aslında temelinin vakıflara dayandığını söyleyebiliriz. Arkadaşlar, yaşadığınız çevrede gördüğünüz toplumsal bir ihtiyacı belirleyebilirsiniz ve bir etkinlik oluşturabilirsiniz. Bir ihtiyacı karşılamaya yönelik bir etkinlik oluşturmak isterseniz hangi toplumsal ihtiyaca yönelik olarak bir etkinlik yapmak istiyorsunuz? Topluma ne tür yardımda bulunacaksınız? Kurduğunuz kuruluşu desteklemek için neler yapmalısınız ve kuruluşun faaliyetlerine katılımı nasıl arttırabilirsiniz diye Bir plan ve yol haritası çizmelisiniz. Bununla ilgili hem öğretmenlerinizden destek alabilirsiniz ve arkadaşlarınızın da katılımını sağlayabilirsiniz. Mesela okullarda bazı faaliyetler gerçekleştirilir. Kardeş okullar belirlenir. Kardeş okullara yardımlar sağlanabilir. Bu ne olur arkadaşlar? Toplumsal dayanışmaya sebep olur buradaki etkinlikler. Demek ki küçük yaşlarda siz daha öğrenciyken bile aslında bir sivil toplum kuruluşu gibi kardeş okul belirleyerek yardımlar sağlarsanız toplumsal dayanışmanın örneğini sunmuş olursunuz. Arkadaşlar, sosyal yardımlaşmanın bireysel faydaları nelerdir? Birincisi, insanlarla iletişimimizi arttırır. Yani insanlarla diyalogumuz artar ve bu bizim iletişimde de üst seviyede kabiliyetler kazanmamızı sağlayabilir. Cimrilik, bencillik, kıskançlık gibi kötü duygu ve düşüncelere, davranışlara engel olur. Yardımlaşmak, paylaşmak, bir diğerinin ihtiyacının farkında olmak, empati kurabilmek arkadaşlar bazı kötü duygu ve düşünceleri engeller. Sevgi, dayanışma, sorumluluk gibi güzel duygu ve davranışların gelişmesini sağlar. Tabii ki cimrilik, bencillik ve kıskançlık gibi davranış ve kötü duyguları ortadan kaldırıyorsa sevgi, dayanışma ve sorumluluk gibi güzel duygu ve davranışları ortaya çıkarır sosyal yardımlaşma. İnsanın kişiliğinin ve ahlakının gelişmesine yardımcı olur sosyal yardımlaşma. Toplumda yardıma ihtiyacı olan kişilerin farkına varırız ve yardıma ihtiyacı olan kişilere e, ulaşınca, onların ihtiyaçlarını karşılayınca aynı zamanda manevi olarak da bir huzur hissederiz sevgili arkadaşlar. Toplumsal huzuru sağlıyor sosyal yardımlaşma. Bir arada yaşam, yaşamamızı sağlıyor ve sosyal bağlarımızı güçlendiriyor. Aynı zamanda da toplumda güven ortamı oluşturuyor sevgili arkadaşlar. Bu detayları da unutmayalım. Şimdi köylerde, kırsal kesimde imece usulü var arkadaşlar. İmece. İmece, kırsal kesimlerde ortak ya da kişisel işlerin el birliğiyle yapılmasıdır. Sırayla yapılmasıdır. Geleneksel bir yöntemdir. Yardımlaşmanın kırsal kesimdeki adı imecedir. Yani bazı işlerin birlikte yapılması ve sırayla yapılmasına imece diyoruz. Örnek veriyorum. Mesela bir yerin tamiratı yapılacak. Köyde e, caminin kubbesi tamir edilecek misalen. E, bunu insanlar yardımlaşarak, bir araya gelerek imece usulüyle halledebilirler. Diyelim ki okulda onarım çalışması yapılacak köyde ya da kırsal kesimde diyelim.
Ee, orada insanlar bir araya gelerek, köy halkı bir araya gelerek bu işi birlikte halledebilirler. Ee, diyelim ki tarladan mahsul toplanacak. İnsanlar bir araya gelerek bir elin nesi var, iki elin sesi var mantığıyla hareket ederek imece usulüyle o tarladaki mahsulü alır ve bir sonraki tarlaya daha sonra geçer ve toplumsal yardımlaşmayı geleneksel e, bir yardımlaşma sistemi olan imece ile halletmiş olurlar sevgili arkadaşlar. Yine okullarda arkadaşlar kermesler düzenleniyor değil mi? Zaman zaman görmüşsünüzdür, şahit olmuşsunuzdur veya duymuşsunuzdur. Kermesler ihtiyacı olan kişilere yardım ulaştırabilmek için okullarda düzenleniyor ve bu kermeslerden elde edilen gelirler okul aile birliğinin denetimi altında ihtiyaç sahiplerine ulaştırılıyor. Burada da zaten Diyarbakır'da düzenlenmiş olan bir kermesle ilgili örnek verilmişti. Arkadaşlar depremlerde veya afetlerde, doğal afetlerin tamamında insanlar yardımlaşma için seferber olur. Bizim Türk Kızılay'ı yardımların ulaştırılması noktasında gerçekten de büyük gayret gösteren bir kuruluş. Bunun yanı sıra depremzedelere ulaştırmak için insanlar ülkemizin farklı yerlerinden giyecek, battaniye, temel gıda maddelerini bir araya getirirler ve deprem bölgesine gönderirler. Bu toplumsal dayanışmanın, yardımlaşmanın e, toplumdaki sıkıntısı olan insanların halinden anlamayı ifade eder. Şimdi sorularımıza bakalım arkadaşlar. Milli Eğitim e, kazanım testlerinden bir soru. Buna göre aşağıdakilerden hangisi dayanışmaya örnek olarak gösterilebilir? Bir toplumu oluşturan bireylerin duygu, düşünce ve ortak çıkar birliğiyle birbirlerine bağlanmaları ve her konuda birbirlerine destek olmalarına dayanışma denir. Bakalım dayanışmaya hangisi örnek olarak gösterilebilir? Ahmet'in babasının bir fabrikada işçi olarak çalışması, kırsal kesimlerde ortak ya da kişisel işlerin el birliğiyle yapılması, Özgür Bey'in yurt içi satışlarının yanı sıra yurt dışı satışları da yapması, Yeliz Hanım'ın her sabah çocuğunu okula bırakması. Arkadaşlar A, C ve D seçeneklerini yardımlaşma örneği olarak ya da toplumsal dayanışma örneği olarak söyleyemeyiz. Ee, biz B seçeneğindeki kırsal kesimlerde ortak ya da kişisel işlerin el birliğiyle birlikte yapılmasını yardımlaşma örneği olarak sunabiliriz. Buna biz ne demiştik? İmece usulü demiştik. Evet, Ayşe ve arkadaşlarının yaptıkları bu faaliyeti aşağıdakilerden hangisine örnek gösterebiliriz? Ayşe ve sınıf arkadaşları Van depreminde zarar gören ailelerin ihtiyaçlarını gidermek için okullarında kermes düzenlemişlerdir. Topladıkları parayı da depremzedeler için açılan banka hesabına yatırmışlardır. Arkadaşlar A seçeneğinde sosyal yardımlaşma ve dayanışma denilmiş. B'de uluslararası birlik ve beraberliğe, C'de bireysel ihtiyaçları karşılamaya ve D seçeneğinde de sorunlara karşı duyarsız kalmaya denilmiş. Arkadaşlar burada A seçeneği bizim doğru cevabımızdır. Sizi burada yanıltacak olan uluslararası birlik ve beraberliğe şıkkı olabilirdi. Ancak e, burada e, ülke içerisindeki yardımlaşmadan bahsediliyor. Yani Van depreminde zarar gören ailelerin ihtiyaçlarını gidermek için bir kermes düzenlendiğinden bahsediliyor. Bu nedenle bu sosyal yardımlaşma ve dayanışmadır. Uluslararası birlik ve beraberliğe örnek olacak bir konu değildir. Verilen bilgide vurgulanan düşünce aşağıdakilerden hangisidir? İnsanlar zor durumda kaldıklarında resmi ve özel kuruluşlar onlara destek vererek sorunlarının ortadan kaldırılmasını sağlarlar. Verilen bilgide vurgulanan düşünce hangisidir arkadaşlar? Yardımlaşmadır. A seçeneği doğrudur. altıncı sınıf öğrencisi Ahmet toplumsal olaylara duyarlı ve yardımsever bir vatandaştır. Buna göre Ahmet'in aşağıda verilenlerden hangisini yapması beklenemez? Okuldaki yardım kampanyalarına katılmak beklenebilir. Evet, çünkü duyarlı ve yardımsever bir vatandaş. Sınıfındaki ihtiyaç sahiplerine karşı duyarsız kalmak, e, herhalde böyle bir şey bekleyemeyiz. Duyarsız kalamaz değil mi? Toplumsal olaylara duyarlı ve yardımsever bir vatandaş olan Ahmet, sınıfındaki ihtiyaç sahiplerine karşı duyarsız kalabilir mi? Tabii ki kalamaz. Sorumuzun doğru cevabı bu ama diğer şıkları da okuyalım. Sivil toplum kuruluşları hakkında bilgi sahibi olmak. Evet. Çünkü toplumsal olaylara karşı duyarlı ve yardımsever bir vatandaş, e, toplumsal dayanışmayı sağlayan sivil toplum kuruluşları hakkında da bilgi sahibi olmak ister. Arkadaşlarını yardım kampanyalarına davet etmek. Evet, kendisindeki bu güzel huyu arkadaşlarında da görmek isteyebilir. Bu nedenle arkadaşlarını da bu konuda teşvik eder. Doğru cevabımız B seçeneğiydi. Sınıfındaki ihtiyaç sahiplerine karşı duyarsız kalamaz Ahmet. Bu davranışı bekleyemeyiz. Bir toplumda sosyal yardımlaşma ve dayanışma duygularının kuvvetli olması öncelikle aşağıdakilerden hangisinin göstergesidir? Birlik ve beraberlik duygularının güçlü olduğunun, ekonomik gelir seviyesinin yüksek olduğunun, yaşanan doğal afetlerinin fazla olduğunun, kişisel menfaatlerin ön plana çıktığının. Arkadaşlar D seçeneğini hemen eleyelim zaten. Çok e, olumsuz bir ifade. Yaşanan doğal afetlerin fazla olduğunun ifadesi doğru değildir. Çünkü doğal afet olup olmamasına bağlı değildir yardımlaşmaya dayanışma sadece. Yani yardımlaşma ve dayanışma için doğal afet olması beklenmez. Ekonomik gelir seviyesinin yüksek olduğunun ifadesi de doğru değildir. Do- sorumuzun doğru cevabı değildir. Ekonomik gelir seviyesinin yüksek olması da olmasına da gerek yok. Yani sosyal yardımlaşma ve dayanışma için E, toplumda ekonomik seviyesinin çok yüksek olması gibi bir beklenti söz konusu değildir. Yani ekonomik e, gelir seviyesi yüksek diye mi insanlara e, yardım edilecektir? Hayır. Yardım az önce biz ne dedik? Sadece maddi konularda yapılmaz. Manevi konularda da yardım yapılabilir. Bu birlik ve beraberlik duygularının güçlü olduğunu ifade eder. Doğru cevabımız A şıkkıydı. Şimdi doğru yanlış etkinliğiyle dersimizi sonlandıralım. Dil, din ve tarih gibi kültürel değerler toplum fertlerini birbirine bağlar. Arkadaşlar bu ifade doğrudur. Toplumun ortak e, bazı tarihten gelen veya güncel hayatta toplumların yaşadığı e, bazı değerler vardır. Dil, din, tarih ortak bir birliktelik sağlar arkadaşlar. Toplumun fertlerini birbirine bağlar. Zaten millet olmanın unsurlarından biri de ortak bir dile, ortak bir tarihe sahip olmaktır. Aynı zamanda ortak bir vatanda yaşamaktır arkadaşlar. Bu toplumun fertlerini birbirine bağlayan unsurlardandır, değerlerdendir. Kırsal kesimlerde işlerin el birliğiyle ve sırayla yapılmasına dayanan geleneksel yardımlaşmaya dilece denir, denilmiş. Bu ifade yanlıştır. Ne denir arkadaşlar? Düzeltelim bunu. İmece denilir. Kırsal kesimlerde, köylerde işlerin el birliğiyle ve sırayla yapılmasına biz ne demiştik? İmece demiştik. İmece usulü demiştik. Milletleri birbirinden farklı kılan en önemli özellik milli kültürdür. Evet doğru. Milli kültür bir millete has olan, bir millete özgü olan kültürel yapıdır arkadaşlar. Yaşam tarzı, e, yemek kültürü, örf, adet ve gelenekleri milli kültür olur bir milletin, e, oluşturur arkadaşlar bir milletin. E, bu nedenle milletleri birbirinden farklı kılan da örf, adet, gelenek, yemek gibi, yemek kültürü gibi birçok etkendir. Bu da milli kültürü ifade eder. Sivil toplum kuruluşlarının temeli eski Türk devletlerindeki vakıf geleneğine de dayanmaktadır. Doğru bir ifade arkadaşlar bu. Bugün sivil toplum kuruluşlarının mantığı eski Türk devletlerindeki vakıf geleneğine benzer. Sadaka taşı ekonomik yatırıma güzel bir örnektir denilmiş. Hayır arkadaşlar, sadaka taşı ekonomik yatırıma değil, yardımlaşmaya güzel bir örnektir. Özellikle Osmanlı'da sadaka taşları insanların yardıma ihtiyacı olduğu zaman gidip yardıma ulaşabildiği bir yerdi. Camilerin ve çeşmelerin yanında bulunurdu. Yardım etmek isteyen insanlar sadaka taşlarına bir miktar para bırakırdı. Yardımı almak isteyen kişiler de utanmadan veya sıkılmadan, böyle ezilmeden oradan yardımı alabilirdi. İhtiyacı ölçüsünde yardımı alırdı. Evet arkadaşlar, bu konumuzun da sonuna geldik. Derslerimiz devam edecek. Sizden isteğim bu konuyla ilgili Kitabınızdaki sorularınızı, testlerinizi çözmenizdir. Tekrar bir hatırlatmada bulunayım. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, aboneyseniz de arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Hepinize derslerinizde başarılar diliyorum. Sosyal Dershanem kanalından şimdilik bu kadar. Derslerimiz devam edecek. İyi günler dilerim.